Merhabalar arkadaşlar. Bugün yılbaşına hazırlık yapıyoruz. Aslında yani çok çok çabuk hızlı hazırlık yaptık ama yılbaşı da yaklaşıyor yani. Yapmamız lazım. Bir dakika, şöyle yapmayalım. Hazırlık. Şunu seç. Ay ben bu yüzden kurtulacağım ya. Ay dur olmadı. Niye olmadı? Bakma oldu. Bir dakika. Hadi. Heh. Galiba yanlış bastım. Bastım. Şu yüz var ya, o kadar korkunç ki. Yüzümüzden yüzüm, bu var. Bak bunu yeni aldım. Dün aldım. Çok güzelmiş. Dün aldım bunu. Bu olur mu ki? Olsun yani, bundan başka hiç cadı, şey yılbaşı şey yüzüm yok ki ya. Hop ya. Ama bu ne? Bu yüz varmış da. Öf, neyse. Bunu seçtim malum malum. Şu mu şu mu? Bu daha samimi duruyor. Bu. Kıyafet. Kıyafet niye seçiyorum ki? Yoldaş, yoldaş. Ha yoldaşım. Benim canım yoldaşım. Bu olur mu yoksa bu mu olsun? Bu olsun. Bu mu olsun? Ay yılbaşı. Bu olsun ya. Bu olsun. Hı. Ay arkadaşım olur musun diye yollayayım bari bunun arkadaş. Saça geldik. Saç saç ne olabilir şu? Aa bak. Bu saç niye her şeye yakışıyor ya? Çok güzel bu. Bu da var. Bu da yakış. Ay ben aşık oldum. Bence bu bu bu. Ay bu da güzel ama ne yap? Ay. Ne yapayım ya? Tamam kalsın madem. Şöyle son kez. Ama yüzü de yakışıyor neyse. Beğenmezsem saçı belki kararımı değiştirebilirim ya hani. Of, üst ne olsun ki? Ben ilk defa şey kutluyorum. <laughs> Neyse kanka. Yılbaşına özel üstüm ne olsun? Keşke o gün üstleri alsaydım ya. Yeah, çok güzel. Aşık olmam şaka mı? Aşık olmam şaka mı buna? Bunun da şeyi var ha. Bu mu? Bu mu? Bununla bunun he. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bence bu da. Yok bu. Evet bu daha güzel. Şimdi geçelim alta. Şöyle yapayım. Hı. Altta da özel bir şey yok ki.
Ne yapayım ben şimdi? Hangi altı yapayım? Bu yapsam olmaz. Niye kapat şunu? Kapat. Ay bu ne ya? Ya git git. <laughs> Ne yapıyorsun? Ay şunu ya ne senin yüzünden ya. Şu olur mesela ha, ama soğuk ya hani hava. Havalar soğuyacak canım benim. Ben de evde geçireceğim. Ha. Bu olsun. Yeah. Bu da etek ama. Neyse kanka. Şapkaya da güzel şeyim yok. Al bu. <laughs> Hani kar yağacak ya. <laughs> Ne alaka? Of, konuşmayayım ben. Bu da olabilir. Yılbaşı, yılbaşı, yılbaşı oluyor. Neyse ya. <laughs> Evet. Ben de bunu takacağım işte. Ben cadı, ay şey Cadılar Bayramı diyorum Allah'ım yarabbim. Ne takayım? Yani şu an arkadaşlar siz de yardım edin ya. Ne takayım ya şu an? Bir dakika, en başa gittik. En başa gittik. Ay buna gözükmüyor. <sighs> Sakin ol, sakin ol. Bu olmuyor yani zaten göz. Bu desen hiç olmuyor. Yok bu mu olsun? Bir tane kızda çok güzel taç gördüm ya. Of ya tek benim bir şeyim yok. Şeyim yok ya. Yılbaşına özel bir şeyim. Aa bak bu böyle bir şey var da gözükmüyor. Gözükürse iş. <clears throat> E şaka mı abi? Şaka mı? Neyse şunu takayım ya. Ama şapka bozuyor. Delireceğim ya. Saçı bir şey. Bir düzelteyim mi saçı? Şöyle yapsam. <gasps> Tamam. Okey. Bitti arkadaşlar. Bitti. Aa. Ayakkabıyı yapacağım. Tamamdır, ayakkabıyı yapacağım.
Al. Al. Yani arkadaşlar. Yok arkadaşlar. Ben sabahtan beri bakıyorum videoyu durdurup. Takmayacağım o şeyi bir şeyi. Eldiven el, eldiven takacağım. Kesinlikle eldiven takacağım. Heh, taktım, evet, çok güzelmiş. Gerçekten bayıldım bayıldım, süper. Aslında bu da olabilirdi. Bak o eldiven olmasaydı. Neyse. Ayakkabı. Bir tane ayakkabı görmüştüm. Aşırı aşırı güzel. Aşırı aşırı güzel. Nerede? Ha, burada. Bu muydu o ayakkabı ya? İnşallah. Evet arkadaşlar, bir benim kombinim böyle oldu. Bu kıyafeti kaydedeceğim de yer yok. Neyse. Böyle bir şey işte. Başka ne unuttuk? Gözlük var. Daha bitmedi ki. Daha bir sürü şeyler var. <laughs> Daha dün yani şey aldım. Yılba, yılbaşının kıyafetlerini aldım. Bir şey takmayacağım. Maske niye takayım ki? Çanta kesinlikle takacağım. Bu olmaz canım benim maalesef. Şöyle bir sabit dur. Dursana sabit. Uf. Şöyle tutayım. Aha, buradaymış benim güzel çantam. Evet arkadaşlar, böyle olduk işte. Bir de ay ne oldu ya? Of. Heh. Tekrardan girdik kıyafetlere gir. Nerede? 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 Yılbaşı. Heh, arkadaşlar burada görüyor musunuz? Direkt bunu yapsaydım daha mantıklı olurdu da zaten ona benzer bir şey yaptım işte. Üste bayıldım. Üste bayıldım da üstüne üst ne zamandan beri bende var bu üst. Şimdi arkadaşlar ev yapacağım da ev böyle kalsın yani. Başka hangi evi yapayım Allah rızası için ya. Oha. Yani bu ev kalsın. Ama işte dış görünüşünü değiştirebilirim. Bakayım neler şey var. Ee, bakalım bakalım. Bu olur mu ya bu? Bakayım. Ay bu ne bu ne bu ne? Değiştir değiştir. Yok arkadaşlar galiba. Yok.
Olmasın ya, böyle kalsın. Bir dakika. Ay, nasıl çıkayım ki? Arkadaşlar böyle oldu işte. Biz böyle yaptık. Başka ne yapayım ki? Pet, pet seçin, pet. Geyik mi seçin? Aa, aslında olur ha. Rengeyi. Çık lan. Neyse çık. E, bug oldu yani, neyse. Bir de binek ha. Ben bunu aldığımda ne kadar sevinmiştim. Böyle oldu, oldu arkadaşlar. Görüşürüz.